Şair Bülent Keçeli'nin İllüzyon ve Körolası Sanatçılar adlı şiiri. Kör olmuş dolaştıktan sonra doluşalım salonlara. Herkesin gözüne minik aldanmalar bırakalım. İllüze olmuştur vücudu bileşke dışı bırakan ellerimizin keşifleri. Bağları da çözer diline hükmedemediğinde. Karanlığın dahil izi belirir. El ülkesi sesine karşılıksızdır. Salon dili eline ecnebi. Paralele giriş nasıl mümkündür? Halimizden söz etmek açıklaması zor an. Açık hal kalmamış, kapalı hal aktarabilirim. Keskin bir eleştiri izine muhtaç. Kandırılmış herkes dostumdur. Kandırılanları bu yüzden kandırılır. Bu kendinden geçişidir haline hale. En ince ivme görüntü silinişidir. Iska geçebilirim ruh denen işimi. Bir hedefe sığınma ertesinin şovu. Sağlamım, örtünmeden de kendime varabilirim. Kendime çok uzak bir salon, bir salon bulup şovdan uçabilirim. Uçaklığımın illüzyonu kanadımdır. Kör olmuş kaçmamışım dolulara. Boş bir tabut çakmamışım. Arsız bir sahne malzemesi de olsa. İçine düşenlere seslenebilirim. Kör oldum sanılır, kör oldum sanırım. Bu salon bir bildirinin sihrinden kaçamaz. Şiir sihirden kaçabilir, bildiriden de. Ne olur şiir sihirden kaçsın. Bazen şiirdir, bazen illüzyon.